Sevgili seyirciler, Eima Fuarı'nda mansiyon ödüllerinden biri de Kuhn standında sergileniyor. Gübre serpme makinelerindeki bir sistem sayesinde bu ödülü aldılar. Şimdi ödülün detaylarını Kuhn İtalya'nın pazarlama müdürü Paolo'dan öğreneceğiz. Yes, Mr. Paolo, welcome to our program first.
Bay Paolo, programımıza hoş geldiniz.
Welcome you in our stand.
Çok teşekkürler.
Thank you very much. We are focusing on the awarded product.
Ödül alan ürünlere odaklanıyoruz. Siz de onlardan birini kazandınız.
So you have won. Why the EIMA jury select this?
Eima jürisi neden bu ürünü seçti ve çalışma prensibi nedir?
What is the principle of it?
But this important innovation is linked with an important product for Italy, that is our Axis spreader.
Bu inovasyon İtalya için çok önemli bir ürünümüz olan Axis isimli gübre serpme makinamızla alakalıdır.
It's linked, this innovation, with another important things that I wanted to explain you and why we are really now looking this innovation as something very important.
Bu inovasyona neden önemli dediğimizi anlamanız için bir şey anlatacağım.
This year, no, it's in 2019, so it's in January, we will celebrate the 20 years of the important innovation linked with our spreader, that is the Concept EMC.
Bu yıl, daha doğrusu 2019 Ocak ayında gübre serpme makinalarımızdaki EMC teknolojisinin 20. yılını kutlayacağız.
The Concept EMC means electronic mass control.
EMC nedir? Elektronik kütle kontrol sistemidir.
It means a very, very high precision in the rate in the double disc.
Yani her iki diskten atılan miktar konusunda çok iyi bir hassasiyeti sağlar.
So you can really have a specific rate in the right disc and the left disc.
Her ikisinde ayrı oranları da sağlayabilir.
So it means 20 years of an important innovation in this machine.
Böyle bir teknolojiyi 20 yıldır geliştiriyoruz.
So it means, okay, we have a very great experience in this field.
Ve bu konuda müthiş bir tecrübemiz olmasına rağmen her yıl biraz daha yenilik katıyoruz.
We have a very, very great experience on field with this machine, but every year we have to have a new innovation. This year we have another innovation again with this machine.
Bu yıl bu makineyle ilgili yine bir yeniliğimiz var.
That is the Speed Servo
Speed Servo adı verilen bir yenilik bu.
technical innovation. What does it mean?
Şu anlama geliyor.
It's something really, really close to the electronic concept.
Elektronik sisteme çok yakın çalışan bir sistemdir.
What we have right now with the electronic is sometimes the great risk to have no efficiency in the system due to problem with dust, with water, with the not easy condition where a spreader is working.
Elektronik olan çok hassas fakat bazı zor çalışma ortamlarında, mesela çok aşırı tozlu, ıslak durumlarda etkin çalışmayabilir.
So it means that we have the farmers ask us to find a very good efficiency engine to manage the spreaders in this condition.
Bu şartlara sahip olan çiftçiler de sürekli etkin çalışacak ve serpme işlemini yapacak motor istiyorlar.
So the first point, to have a reliability in the concept.
Servo konseptiyle birincisi dayanıklılık sağladık.
The second point that is very, very close to the Italian market in this way, something very quick, faster in the reaction, something that today we have, thanks to the Speed Servo concept, 2.5 times faster Than the former principle that is linked to this innovation that is instead of to have an engine that is built with a linear movement, now you have a rotation movement.
İkincisi, İtalya pazarında hoş karşılanan daha hızlı tepkime süresi oldu. Normal bir sistemden 2,5 kat daha hızlı çalışabiliyor. Düz değil, dönerek çalışan bir sistem sayesinde bu hıza kavuştu.
This one increases the efficiency in the speed of the concept. Very useful for the field that we have here in Italy that is for sure not so big.
Bildiğiniz gibi İtalya'nın coğrafyası büyük arazilerden oluşmuyor.
You know very well that in Italy we have this average of the yield that is more or less of the farmer around 9 hectares per farmer, so it's not very big.
Bir çiftçi ortalama 9 hektar tarlaya sahip.
We need to have a precision farming in this situation, and we need a very fast, fast system to be in line with the prescription map and so to increase the precision of the spreading.
Dolayısıyla hassas bir şekilde gübre serpilmesi ve bunun hızlı bir şekilde yapılması gerekiyor.
So it means Speed Servo resolve the problem of this speed reaction, and the first point that I remark to you, this very strong reliability, because all the concept that is thanks to this rotation system, it's built with a very close system, so with no risk of dust and water issues.
Servo konsepti ile güçlü, dayanıklı, hassas ve dönen bölümler sayesinde hızlı bir sistem elde edilmiş oluyor. Elektronik sisteme çok yakın şekilde çalışırken kir, toz, su gibi riskler olmuyor.
Can we see any visible benefits for the users?
Peki bunun görsel olarak fark edilecek bir faydası var mıdır?
For example, working width.
Mesela hızlı dönmesiyle çalışma genişliği artabiliyor mu?
Can we raise this width, or we cannot see the benefits for visually?
Yoksa görsel olarak fark edilecek bir şey yok mu?
Visually, I guess that is not something very easy to see visually, because it's very linked to the reliability and the performance of the system.
Aslında görsel olarak fark etmeniz zor. Çünkü çalışma performansını arttıran şeyler bunlar.
For sure, what you can see is the results in the crops, because thanks to this system, you can really achieve this precision.
Ancak iyi bir gübreleme sayesinde hasat edilen ürünlerden bunu fark edebilirsiniz elbette.
So it means when you are really managing a specific rate in distribution of the fertilizer, for sure the effect is, thanks to this system, to have a very, very good crops growing during the process.